Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Antalya'da kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda Ayfer Hanım var. Kendileri bu bölgede gıda alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Ayfer Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Ayfer Hanım, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Tabii. Ee, ben Antalyalıyım, Korkuteli'nden. yirmi yirmi beş yıldır bu mesleği yapıyorum. Ee, börek çeşitlerimiz var. Antalya usulü serpme börek olarak. Kıymalı, peynirli, patatesli ve ıspanaklı olarak börek çeşitlerimiz vardır.
Peki bu işe girmeye nasıl karar verdiniz?
Bu işe e, girmeye tesadüf oldu diyelim. E, işe başladım. yirmi beş yılda bu mesleği e, yapıyorum.
Başarılı bir iş kadınısınız Ayfer Hanım.
Teşekkür ederim.
Bu başarınızın sırrı nedir?
Öncelikle hijyen, temizlik, e, güler yüz. Tabii ki en önemlisi de böreklerimizin çok lezzetli olması.
Peki bu börekleri özel kılan nedir Ayfer Hanım?
Bu börekleri özel kılan böreklerimizin el açması olması, isteğe göre yapılması, sıcak sıcak servis yapılması, müşteriyi memnun etmek.
İnsanlar size nasıl ulaşabiliyorlar Ayfer Hanım?
İnsanlar yirmi beş yıldır bizi tanıdılar zaten. Ee, sürekli müşterilerimiz var. Telefon numaralarımız var. Burası e, eski sanayi Muratpaşa olarak geçiyor. Antalya'da e, ikamet etmekteyiz. Bu şekilde ulaşıyorlar bize.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu röportaj için Ayfer Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Antalya durağında görüşmek dileğiyle.